Türkoğlu ilçemiz sınırları içerisinde yıllardır kazı çalışması devam eden Domuztepe proje alanındayız. Bugün Hacettepe Üniversitesi'nden hocamız Halil Hocam 2014 yıldan beri bu kazı çalışmasının ekibin başında. Yine bu senede kazı çalışması başladı. Öncelikli olarak Türkoğlu'muza, Kahramanmaraş'ımıza hayırlı olsun. Çok güzel burada numuneler çıkmakta. Geçmişi 9000 yıllara dayanan Kahramanmaraş'ımızın belki de geçmişini belirleyecek. Hatta Türkiye'nin, Türkiye'deki insanların tarihini belirleyecek. Domuztepe'den sonra tarihi işte 9000 yıllara dayanan, pardon Göbekli Tepe'den sonra Domuztepe 9000 yıllara dayanan bir kazı alanı. Tabii yıllar gerekecek. Biz burada kazı çalışması yapan ekibe Türkoğlu Belediyesi olarak destek veriyoruz. Bu sene inşallah proje alanında da restorasyon çalışmalarımız olacak. Tarihe ışık tutan bu güzel çalışmayı Türkoğlu Belediyesi her zaman destekleyecek. Bu vesileyle ekibine ve Halil Hocama, özellikle bu kazının arkasında lojistik destek, manevi destek, maddi destek veren Kahramanmaraş Kültür Turizm İl Müdürümüz Seydi abiye de teşekkür ediyoruz.
Doçent Doktor Halil Tekin, Hacettepe Üniversitesi Arkeoloji Bölümü öğretim üyesi. Biz Domuztepe'de 2013'ten bu yana çalışmalar yürütüyoruz. 2015 yılından bu yana da Bakanlar Kurulu kazısı olarak Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Hacettepe Üniversitesi ortak projesi olarak çalışmalara başladık ve devam ediyoruz. Domuztepe Höyüğü'nü kısaca tanımlamak gerekirse ilk kez günümüzden 9000 yıl önce Ova düzlüğüne gelip yerleşen ve günümüzden 7000 yıl önce de burayı muhtemelen şiddetli kuraklık nedeniyle terk eden bir köy yerleşimi, birden fazla belki köy yerleşiminin olduğu alan olarak tanımlayabiliriz. Ana yaşam biçimleri tarım değil, bunu biliyoruz. Bunlar daha çok günümüzün yörüklerine benzer konar göçer yaşam süren, yani mevsimlik olarak yer değiştiren topluluklardan oluştuğunu anlıyoruz. Koyun, keçi başta olmak üzere bir konar göçer topluluğun yanında taşıyabileceği hayvanlar ya da yanlarında götürebileceği hayvanlar eşlik ediyor kendilerine. Toplumsal yapıya baktığımızda eşitlikçi bir toplumsal yapı var. Yani hiyerarşik bir yapı yok. Tabii ki bu aslında büyük aileler olarak düşüneceğiz. Yani ailenin lideri ve ona bağlı olan çocuklar, torunlardan oluşan ve kendi içerisinde bir yapılanması olan bir durum. Savaşa dair hiçbir iz bulmadık. Bu da gösteriyor ki bu topluluklar kavga etmiyorlar. Öyle bir Kavga edecek durum yok. Demek ki kendilerine yetebiliyorlar. Başkalarının ürünlerine, başkalarının mallarına karşı bir görüntüleri yok. Yine sosyal yaşamları açısından baktığımızda dokumacılık, üzerlerine elbise yaptıklarını biliyoruz. Dericilik, hayvanların derilerinden yararlandıklarını biliyoruz. Mühür, özellikle taş ve kilden yapılmış mühürler, bu da kayıt tutma sisteminin yavaş yavaş başladığını bize gösteriyor. Ama asıl tabii Domuztepe'yi arkeoloji dünyasına tanıtan ve önemli bir şekilde vurgulatan konu boyalı çanak çömlekleri, kilden yapılan çanak çömlekler. Bu çanak çömleklerin üzerindeki boya bezekler arasında kendi yaşamlarının, konutlarının, günlük hayatlarına dair izler de bulabiliyoruz. Bu bize çok şey öğretiyor. Henüz yazıyı kullanmadıkları için etnik kökenleri hakkında bir şey söyleyemeyiz. Fakat eldeki bulgular Asyalı topluluk olma ihtimallerini güçlü bir şekilde bize gösteriyor. Zaten burası günümüzden 5000 yıl önce terk edildiğinde de aşağı yukarı Toros Dağları'nın tüm güneyinde olduğu gibi bugünkü Irak'ın güney kesimlerine göç eden ve zaman içerisinde Sümer uygarlığını yaratan toplulukların ataları olma ihtimali çok yüksek.
Şu anda Kahramanmaraş ilinde 2018 yılı kazı çalışmaları kapsamında bir kez daha Domuztepe Höyüğü kazı alanındayız. Kahramanmaraş ilinde 1996'da kazılarına başlanan 2003 yılıyla 2008 yılları arası Amerika Birleşik Devletleri'nden Bayan Elizabeth Carter'ın başkanlığında, yine 2008 ile 2013 yılı arasında yine Domuztepe'de İngiltere'de Manchester Üniversitesi'nden Stuart Campbell başkanlığında yabancı kazı olarak devam eden Domuztepe Höyüğü kazılarına 2013 yılından bu tarafa Türk kazısına çevirerek Hacettepe Üniversitesi'nden değerli hocam Doçent Doktor Halil Tekin hocamla birlikte, hemşehrimiz kendisi Gaziantep'lidir Halil Tekin hocam. 5 yıldan beri 2014 yılında bir fiil kazılara başlamak suretiyle Domuztepe Höyüğü'nde Türk kazısı olarak kazı çalışmalarına devam ediyoruz. Bilimsel kazılar gerçekleşiyor burada. Bu yıl itibariyle 5. katmana gelindiğini görüyoruz birlikte. Geçen yıl 4. katmanda çalışmalar gerçekleştirilmişti. Bilimsel kazılarda biliyorsunuz tarihi kayıtları tespit etmek, onları kaynaklara dahil etmek, akademik çalışmalar gerçekleştirmek, uluslararası makalelerle Kahramanmaraş'ın aynı zamanda arkeolojik alanda ve tanıtımı kapsamında kültürel bağlamda, kültür turizmi açısından bu tür çalışmaların çok önemli olduğunu biliyoruz. Nitekim Domuztepe'de Domuztepe Höyüğü kazıları münasebetiyle 9000 yıl öncesine kadar ulaştığımızı ifade etmek istiyorum.
Yine 2007 yılından beri devam eden Direkli Mağarası kazılarında 12.500-13.000 yıl öncesine kadar bilimsel verilerle ulaştığımızı buradan paylaşmak istiyorum. Kahramanmaraş ilinde 2017 yılında 9 ayrı alanda kazı gerçekleştirmiştik. 5 tanesi standart alanlarda devam eden bilimsel kazılarımız. Yine müze kazılarımız da var bunun içerisinde. Kurtarma kazılarıyla beraber işte yine 2018 yılında da bu 5 standart olan kazımıza ilaveten 2 ayrı alanda da kurtarma kazısı gerçekleştireceğiz. Planlamış olduğumuz inşallah 2018 yılı kazılar içerisinde 7 ayrı alandaki kazıları tamamlamış olacağız. Tabii burada teknik altyapı olarak bazı çalışmalar gerçekleştiriyoruz. İşte yabancı kazı statüsünde burada çalışmalar gerçekleşirken alanın kamulaştırılmadığını fark ettiğimizde 2013 yılında Halil Hocam'la Türk kazılarına geçtiğinde kamulaştırma kapsamında çalışmalar başlandı. İfraz tamamlandı. Şimdi inşallah kısmet olursa bakanlığımız aracıyla kamulaştırma gerçekleşecek ve kazı ile ilgili de yine özellikle Türkoğlu Belediye'mizin desteğiyle, Pazarcık Belediye'mizin desteğiyle inşallah kazı evinde de daha iyi şartlara ulaşmış olacağız. Bendeniz burada tabii ki Sayın Bakanlarımız başta olmak üzere Bakanlığımız Kültür Varlıkları Müzeleri Genel Müdürlüğü'ne, Kazılar Dairesi'ne ve yerel olarak burada destek veren, katkı sağlayan tüm yerel destekçilerimize, belediye başkanlarımıza, hasreten de Pazarcık ve Türkoğlu Belediye Başkanımıza, çünkü burası tam iki ilçemizin ortasında bir yer. Zaman zaman destekler alıyoruz. Adını sayamadığım kişilere ve kurumlara çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyorum.